Uzay gemisi Dünya'ya hoş geldiniz. Falcon dokuz Ay ile buluşuyor. Rusya yeni üs yapıyor. Blue Origin madenci oluyor. Haftanın önemli uzay haberleri. Falcon dokuz roketinin ikinci kademesi Ay'a çarpma rotasında. yedi sene önce fırlatılan bir Falcon dokuz roketinin görevini tamamlayıp tükenmiş ikinci kademesi Mart ayında Ay'a çarpacak. Ay'a çarpacağı tahmin edilen kademe SpaceX'in gerçekleştirdiği ilk derin uzay görevi olan Derin Uzay İklim Gözlemcisi'nin iki bin on beş Şubat'ında fırlatılan roketine ait. Taşıdığı uyduyu dünyadan bir kilometre uzağa taşıyan Falcon dokuz roketinin ikinci kademesi, uydudan ayrıldıktan sonra dünya ile Ay arasında kaotik bir yörüngeye girdi. yedi yıldır bu karmaşık yörüngede dolanan kademenin dünyaya yakın nesneleri gözlemleyen amatör ve profesyonel gözlemcilerin incelemesi sonrasında Ay'a tahminen dört Mart'ta çarpacak bir rotaya girdiği hesaplandı. Gözlemci Bill Gray'in açıklamalarına göre Ay'ın dünyadan görünmeyen arka tarafında ekvator yakınlarında düşeceği tahmin ediliyor. Haberlerde yayınlanan aksine kontrolün kayıp olmadığı, serbest yörüngede dolanan Falcon dokuz kademesinin Ay'a çarpmasının Ay jeolojisi üzerine araştırma yapan bilim insanları için faydalı olacağı da bildirildi. Tahminen dört ton ağırlığında olan kademe, Ay yüzeyine saniyede iki buçuk kilometre hızla çarptıktan sonra olacak krater üzerinde yapılacak araştırmalar Ay'ın iç yüzeyi hakkında yeni bilgiler edinilmesini sağlayabilir. Rusya iki bin otuza kadarki uzay programını açıkladı. Rus Uzay Ajansı Roscosmos, iki bin otuz yılına kadar gerçekleştirmeyi planladığı hedeflerini açıkladı. yirmi beş Ocak günü yapılan bir seminerde konuşan Roscosmos Başkanı Dimitri Rogozin, Uluslararası Uzay İstasyonu emekli olduktan sonra Rus kozmonotların faaliyet göstereceği yeni Ross Uzay İstasyonu'ndan ve Ay projelerinden bahsetti. Yapılan sunuma göre iki bin otuz yılında emekli olması beklenen Uluslararası Uzay İstasyonu'ndan sonra Rusya'nın alçak dünya yörüngesi çalışmalarını sürdürmeyi planladığı Ross Uzay İstasyonu'nun iki bin yirmi yedi yılında göreve başlaması planlanıyor. İlk aşamada istasyon bir bilimsel araştırma modülü, bir temel işlevler ve yaşam modülü ile servis modülünden oluşacak. İki kişiye hizmet verebilecek kapasitede olacak olan istasyona Soyuz araçlarıyla ulaşılacak. Projenin ikinci aşamasındaysa ek olarak sanayi modülü, uydulara hizmet verecek bir servis modülü ve yaşam modülü eklenecek. Bu haliyle dört kişiye kadar hizmet verebilecek olan istasyona ise Rusya'nın yeni nesil uzay aracı Orel ile gidilecek. İstasyonda ayrıca dış denetleme için gözlem uyduları, haberleşme uyduları ve alçak yörüngede çalışan uyduları yakalayıp istasyonda servis verilmesine yardımcı olacak olan uzay çekicisi ya da Space Tag sistemleri de kullanılacak.
İstasyon projesi dışında Roscosmos'un şu anda halen testleri devam eden Angara roketinin yeniden kullanılabilir özellikli bir türevinin geliştirilmekte olduğu da söylendi. Alçak dünya yörüngesi projelerinin dışındaysa Roscosmos'un Ay'da yapılacak olan çalışmaları arttırmayı planladığı açıklandı. Rogozin, bilimsel ve madencilik alanında çalışmaların yapılacağı insanlı bir ay üssünün projesi üzerinde çalıştıklarını, üssün faaliyetlerini sürdürmesi için gereken işlemlerin yapılması için insanlı ve insansız araçların geliştirileceği, güneş panelleri ve mini nükleer reaktörleriyle enerji ihtiyacının karşılanacağı da eklendi. Projede Ay'a gitmek için Angara roketlerini ve Orel uzay kapsülünü kullanmayı planlayan kurum, yapacağı insanlı ve insansız görevleriyle Ay'da Rusya'nın kalıcı olarak varlığını sağlamayı planlıyor. Blue Origin, Honeybee'yi satın alıyor. Blue Origin, asteroid madenciliği üzerinde çalışmalar yürüten Honey Bee Robotics firmasını satın alıyor. Uzay çalışmalarında daha fazla yer edinmek isteyen Blue Origin, dünyaya yakın asteroidlerden yoğunlaştırılmış güneş enerjisini kullanarak su ve kıymetli madenleri toplamayı planlayan Honey Bee Robotics firması ile görüşerek bünyesine katmak için çalışmalar yapıyor. Firma geliştirdiği uzay aracıyla ufak asteroidleri kapalı bir hazne içine hapsettikten sonra yoğunlaştırılmış güneş ışınları ile içindeki suyu toplamayı hedefliyor. Toplanan su ile astronotların ya da uzayda yetiştirilen ekinlerin ihtiyaçlarını karşılayacaklar ya da ayrıştırarak yakıt olarak kullanabilecekler. Depolarda toplanan katı malzeme ise yine aynalarla yoğunlaştırılan güneş ışığı ile eritip işlemeyi ve oradaki kıymetli madenleri toplamayı planlıyorlar. Blue Origin bu sistem ile gelecekte uzayda O'Neill silindiri adı verilen uzay şehirlerini kurmayı ve bunun için gereken malzemeleri asteroidlerden toplamayı planlıyor. James Webb Uzay Teleskobu güncellemesi. James Webb yaklaşık bir aylık seyahati sonrasında yaptığı manevra ateşlemesiyle Lagrange iki ya da L iki noktası etrafında dolanacağı park yörüngesine girdi. yirmi dört Ocak günü gerçekleştirilen ve yaklaşık beş dakika süren ateşleme ile hızını beş buçuk kilometre bölü saat kadar arttıran teleskop, bu manevra sonrasında dünyamızdan bir buçuk milyon kilometre uzaklıkta Güneş ve Dünya ile aynı hizada kalacağı konuma ulaştı. Aralıklarla yapacağı rota düzeltme manevraları ile görev ömrü boyunca bu yörüngede kalacak olan James Webb, bu aşamadan sonra üç ay sürecek olan aynaların hizalanması, kamera ve ölçüm cihazlarının soğutulup kalibre edilmesi görevine geçecek. Aynalar nanometre hassasiyetinde hizalanacak ve teleskobun gözlem için kullanacağı sistemlerden biri olan orta infrared gözlemcisi MIRI sistemi de yedi Kelvin'e kadar soğutulacak. Gelecek hafta planlanan uzay uçuşları. Gelecek hafta kalkış tarihi yayınlanmış üç uçuş bulunmakta.
otuz bir Ocak Falcon dokuz Starlink görevi. Amerika'nın Florida eyaletindeki Kennedy Uzay Merkezi'nden yapılacak olan fırlatmada Starlink uydu internet sistemine ait yeni uydular alçak dünya yörüngesine çıkartılacak. iki Şubat Falcon dokuz N R O L seksen yedi görevi. Amerika'nın Kaliforniya eyaletindeki Vandenberg Uzay Üssü'nden yapılacak olan fırlatmada Amerikan İstihbarat Kurumu'na ait içeriği açıklanmayan bir gözlem uydusu Güneş eşlenik yörüngeye oturtulacak. üç Şubat Soyuz Neutron görevi. Rusya'nın Plesetsk Kozmodromu'ndan yapılacak olan fırlatmada Rus ordusuna ait içeriği açıklanmayan bir adet uydu uzaya gönderilecek. Uzay Gemisi Dünya'nın sunduğu uzay haberlerini izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videomuzu faydalı bulduysanız lütfen beğenin. Uzay ve uzay teknolojileriyle ilgili haberlerimizi kaçırmamak için kanalımıza abone olun.